Ya hayır abi ya. Yani talan yeter etsem kupa çalır. <laughs> <laughs> günaydın günaydın, güneşi yüzüne çal, yüzünü yıka ne fark eder ki düzine şak müziğe dal Güzeli kalk düzene bak 27'ye girmek üzere şah Bunu kanıtlamakta saçlarına düşen her an Gereksiz acıtasyonun sebebi güce merak Güce şaş, bu güce erişmek üzere kal Kadınlar gelir geçer üreme kal Tarafı süper ego türemek üzere Şüre gelen hep o Üzecek üzülecek üzerine düşen hep o Problem ol hem o problem ol. Öyle bir kadın ki sanki beni düzecek oh. Oh. Bir kadın yüzünden düzülmek üzülecek Ama yine de bu yüzeysellik üstlerine simiyor oh. Onu gölgesinden ayırma, narince sıyırma Göderine yansıma, kalbine sığınma İsterim ki bu dünyada bir kez olsun ayılma. Her yer flu, kimse yok mu yanımda Yabancı hissettiğim bir evne Sevişip unutulmak herhangi bir yerde Belki bir tavan arası kelebek O kana çıktıkça boka batan Ben neden hey her ne sebeptense Moda beni çelmelemek Tutarsa kimyalar tamamsa peramonlar Ten oyumu ruh ikisi çalarsa telefonlar Ne mutlu ki bu krizi yaşarsan Hedef olma ve durum şu tip Biriniz başlatın hegemonya Devrese gelenler ardında Parıldar evrenin varoşlarından Arsızca bilim çok Dönerek senin de farkında Olup bütçenin bu bir oyun aslında Sevgi segenler ardında dertlerse cevap verdim çok göredir senin de farkında olup bitirin bu bir oyun aslında Şarap parmaklarına ek ansan bile Mısralarıyla sıvansa nafile Melekler harp çalsa o söylese nafile En nihayetinde dominant bir fahişe Zor hayatlarımız imza atarım Hiç ihtimal yok değil ve lakin imkansıza yakın isyanım atarım Ondan insan israfı yaşarım Karşıma çıktığı an ben oldum israfı kaşarım Şeyhinin sevdiğinde zaaf Sevgilim seher ilinde zemheri bir aşk Ellerim şehirde fel fecire mal Desen benimle gel gelirdim en derine tabi Kurbanım öyküde ben x kişi Oysa doktor Jekyll ve Miss Dişi Postamazsan artık hiçbir şey Bir anda yerle bir olur ilişki Aradı araladı kalade engelleri Uzay mekiğimin avare yelkenleri Paradoks dünyaları, paralel evrenleri Tüm galaksi sistemleri ve yalnız gezegenlerine nadide bir parçasın ki parazi sevmem seni En benzerinde sen eksiksin hamasi benzerlerim Ve yörüngenle dönüp duran azami gerçekleri sevsen Sevgilim eksenin de sersefilim ben senin hey 365 gün geceyim Bir gün öptü dudaklarıma de ki Günaydın bana da o bana da Bir kere de bana da saçlarından arsızca Beni Dönerek senin de farkında Olup bütçenin bu bir oyun aslında Dev geller ardında Paralar evrenin varoşlarından arsızca Beni Dönerek senin de farkında Olup bütçenin bu bir oyun aslında